Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezsiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkini dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız vermeye az buldunuz. Yahut vakit olmadı. Sevgileri yarınlara bıraktınız.